Geçmişe gömdüğüm benliğim, içtenliğim, hakikatlerden kaçışım, görmeze gelişim, perdelenmiş gözlerimi sevginin ışığından kurtarmayışım, ardımda bıraktığım acıları bugünlere taşıyışım, ne için ve kimin içindi? İnsanın kendini affetme duygusu her şeye kadar dikliğini korurdu veya nerede bitip acizleşirdi. Her şeyin gömüldüğü kadar mezar olurdu. Oysa ben hala kazma uğraşı içinde kalarak acılar bataklığı oluşturduğumun farkında değil miydim? Duygularım da mı gömülmüştü seninle? Sevmeye neler feda edilirmiş, neler edilmezmiş ki? Anladığımda ise avuçlarım hala kan alacasında. Hala avuçlarımdan tutuyorum. Gözlerimden fırlayan ıslığı. Sevgi için ağlanırdı. Sevgi için hüzünlenirdi insan. Çok sevmek için ve de sevilmek için ölebilirdi insan. Sevgi affetmeyenleri bağışlamak isterdi. Belki de sevginin kuralıydı ve sevgi kural dışı yaşanamazdı. Oysa sevmelere feda edebilecek ne kadar çok şey vardır. Sevgi yürek işiydi, cesaretti, hoşgörüydü, kaybettiklerinin ardına bakmamaktı ve verdiklerini ölçmemekti. Verilenlerin verildiği kadarını almaktı, sözü sakınmaktı, gönül açmaydı, gönülde kalmaydı, saymaktı, sayılmaktı. Sevgi bunların tümüyle yetinmedik. Sevgi için doymadık ve arsız aşklara özendik. Hasreti yudumlattılar bize. Sevmenin kapısını aralayarak sonra da basıp şah damarımıza kanımızı dindirmek, kesmek istediler. Yolları sevmeye çıkardılar. Karanlıklara boğarak bir yudum su verdiler. Deldiler geçtiler boğazımızı. Boynumuzu büktüler. Sevgiyi tarif ettiler. Adam gibi seveceksin diye. Nefesimizi kestiler. Şimdi dar nefesler içindeyiz.
Bir ferman yazılamazdı sevemezsin demeye karşı. Oysa fermanlar hükmedemezdi yüreğe, sevmeye karşı. Uymadık fermanlara, sevdik ölümüne ve de acısını yaşadık. Sevmenin sürgünlerinin duvarlarını yumrukladık. Diz çöktük. Diz kapaklarımızla avuçlarımız kanadı. Yüreğimizden fazla zorlamasına yaşadık hayatı. An ve an bu zamanlarda kaybolduk. Ruhlarımızın özgürlüğünü tutukladık. Kendimizde sevmenin özgürlüğünü özledik. İnanılmaz bir hazla hastalığımızı kendimizden sakladık. Kusmalarımızı basite indirgedik. Aldırmadık midemizin kasılmalarına. Öksürüklerimizi kendimize sakınırken boğulduk. Dünyalık yaşamı umursamadık. Yol açtık kendimize sonsuzluğa. Bazen ölümü özledik. Bazen pişmanlıklarımızı kaptırdık kendimizi dört duvar arasına ve kapadık. Duvarları yumrukladık. Kan içinde kaldı çoğu zaman yumruklarımız. Sesimizi kıstık. İnlemelerimiz duyulmasın diye ağzımızı tıkadık. Ayak tabanlarımızı sert zeminlere vurduk. Tabanlarımız sızladı, aldırmadık. Üzülme diyenlere, geçer diyenlere var gücümüzle hiddetlendik. Kendimizi acılarımızla haklı bulduk. Ama sevmekten vazgeçmedik. Ölümüne sevdik. Ölürcesine sevdik.